Merhaba değerli izleyenler, TRT Türk ekranlarına hoş geldiniz. Dünyanın çeşitli ülkelerinden ve Türkiye'den bizi takip eden bütün izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Avrupa'nın iki farklı noktasına bağlantı gerçekleştireceğiz. Almanya'da halkın gündemini, Balkanlarda ise yaşanan son gelişmeleri konuşacağız. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. Değerli izleyenler, ilk konuğumuz Almanya'dan Berlin'e bağlanıyoruz. TRT Almanya temsilcisi Ramazan Aktaş'la Almanya gündemini konuşacağız. Ramazan Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, yayınlar diliyorum Uğurcan Bey.
Teşekkür ediyoruz. Ramazan Bey, biz bağlantılarımızla Almanya'dan olsun, Avrupa'dan olsun genel olarak ekonomik gelişmeleri konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Özellikle yönetimlerin, hükümetlerin almış olduğu önlemleri de konuşuyoruz. Almanya özelinde ise konuyu biraz da markalar özelinden, fabrikalar özelinden, Almanya'nın yapı taşı olan sektörler üzerinden konuşuyorduk. Fakat bugün size biraz da halkın durumunu sormak istiyorum. Şu an için özellikle Merkez Bankası'ndan bazı veriler geliyordu fakat önemli olan halkın da bir geçim kaynağı var, halkın da bir gündemi var. Nasıl yorumlarsınız? Almanya'da şu an halkın ekonomik gelişmeler olan yaklaşımı nasıl?
Çok doğru söylediniz. Bizler özellikle korona döneminden sonra Almanya'nın ekonomisinin belinin doğrulmadığını defaatle yayınlarımızda, bağlantılarımızda dile getirdik. Ama artık bu makro mikro seviyeye doğru inmiş bulunuyor. Markalardan ziyade artık hanelere yansımış bulunuyor. Siyasi krizden sonra hükümet krizi ve akabinde de bir sosyolojik krizle karşı karşıyayız. Yapılan son anketlere baktığımızda özellikle Almanya'nın geleceği olarak görülen 14-29 yaşları arasında yapılan anketlerde ciddi bir sıkıntının olduğu görülüyor. Verilerden de bahsedecek olursam başlık esasında kriz gençlere yansıdı diyebiliriz. Gençlerin %20'si borçlu duruma geldi deniliyor anketlerde yapılan araştırmalarda ama burada da sadece planlı bir borç değil, günlük hayatta yapılan harcamalardan oluşan plansız bir borçtan olduğu tespit ediliyor. Tabii bu da geleceğe yönelik ciddi sıkıntıların teşkil edeceğini belirtiyor. Yani özellikle ev araç kredisi değil, tam tersine market alışverişinden tutun sıra dışı kredi almalardan dolayı çıkan bir durum. Tabii gençlerle yapılan ankette yine şöyle bir şey var. Kaygılar ciddi bir şekilde arttığı görülüyor.
Ekonomik kaygı ile birlikte gençlerin %62'sinde bir savaş kaygısının olduğunu belirtiyorlar. Gündemi sosyal medya üzerinden takip ettikleri için karamsar bir tablonun çizildiğini, Avrupa'nın eski bir Avrupa olmadığını, özellikle şu anda altını çizelim, Almanya'nın artık bir lokomotif ülkelik pozisyondan tamamen ayrıldığını belirtiyor ve yeni hükümetin kurulmasıyla birlikte bu ekonomik krizin çözülebilmesi konusunda endişelerin var olduğu belirtiliyor. Yani şöyle de bir kıyaslama yapalım. Gençlerin, yani 14-29 yaşlarındaki gençlerin %20'si borçlu dedik ama bir önceki yılla kıyasladığımızda bu oran %16 idi. Yani Almanya gibi ülkede gençlerin borçlanması da %4'lük %5'lik bir artışın demesi hem önümüzdeki yıllar için karamsar bir tabloyla karşı karşıya bırakıyor bizi.
Çok ciddi bir rakam.
Bir de kıta Avrupa'da malumunuz Almanya'da, Fransa'da olan bir gelişme ilerleyen yıllarda kıtanın, birliğin küçük ülkelerine de yansıyabilecektir. Yani Almanya'da yaşanan gelişmeler sadece 80-85 milyon Almanı değil, kıta Avrupa'yı yakından ilgilendiriyor diyebiliriz.
Ramazan Bey, sizinle yaptığımız bağlantılarda özellikle konut konusundaki sıkıntılar ve özellikle çok pahalı olması konusunu da işlemiştik. Bununla birlikte sağlık harcamalarında da ciddi artış olduğunu görüyoruz. Bu sadece ekonominin değil, demografik yapının da aslında bir nevi konusuna da giriyor. Bunu nasıl yorumlarsınız? Yani sağlık harcamaları neden arttı son yıllarda? Yani konuttaki sıkıntı sağlığa da yansıdığını görüyoruz. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi bir yandan gençlerin borçluluğunun arttığını belirtiyoruz. Neden bu kısma değindim? Çünkü Almanya'nın nüfusu artık yaşlanıyor. Genç nüfusun geliş oranı ciddi bir şekilde düştüğünü önümüze seriyor son araştırmalar.
Evet.
Tabii 2023'ten bu yana sağlık harcamalarının %94 arttı açıklandı. Hatta tam rakam, <clears throat> özür dilerim, rakam verecek olursam 2 milyon 600 iken bu rakam 5,7 milyona çıktı.
Çok ciddi bir artış.
Harcamalarda 42 milyon avrodan 94 milyon avroya çıktı. Yani bakım evleri doldu taştı. Özel sektörde de bu yöne doğru bir yönelme var. Harcamalar ciddi bir şekilde arttı. Ayakta tedavi harcamalarında ise bütçe açığı gittikçe açılmaya başladığını belirtiyor araştırmacılar ve hükümet yetkilileri. %133 oranında arttığı belirtiliyor. Yatarak bakımda %74, evde bakım yani sadece son bir yılda %8'lik bir artışın olduğunu gözlemliyoruz. Almanya'da ise toplam 5,7 milyon kişinin de bakıma muhtaç olduğu da belirtiliyor. Yani Almanya bir yandan yaşlanıyor, öte yandan genç nüfus eski oranla birlikte, yani eskisi gibi bir artış sergilemiyor. Yani yaşlanan bir Almanya, işlevsiz olan bir Almanya'dan bahsedebiliriz. Bugüne kadar siz de bahsetmiş olduğunuz gibi ekonomik sıkıntılardan bahsettik. Ama artık hanelere yansıyan bu ekonomik sıkıntı tabii ki ailelerin genişlemesine de engel olacaktır ve ekonomik açıdan Almanya'yı sıkıntı günlerin beklediği belirtiliyor uzmanlar tarafından. Yani konut olayına da bir cümleyle değinecek olursam, yeni Başbakan Friedrich Merz konut konusunda ciddi bir proje girişiminde olacaklarını, ciddi bir inşaat sektörünün canlandırılması için girişimde bulunduklarını söylediler. Çünkü hani şimdi biz resmi verilerden bahsediyoruz ama Berlin'de yaşayan birisinden bahsedecek olursam, iki çocuklu bir aile Berlin veya etrafında kalmak istiyorsa bugün artık minimum 1700-1800 euroyu gözden çıkartması gerekiyor ki bu 10-15 yıl önce belki 700-800 avrolardaydı. Yani Almanya'daki vatandaşlar da artık birçok konuda serzenişte bulunuyor, serzenişten bahsediyor diyebiliriz.
Kesinlikle Ramazan Bey, bu konu Avrupa ülkeleri standardının da oldukça üzerinde olduğunu görüyoruz. Almanya'da yaşayan vatandaşlar için olumsuz bir durum. Konut sıkıntısının yaşanması ve sıkıntıdan kastımız özellikle maliyetlerin bu kadar artması ve biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi gençlerin bu durumdan şikayet etmesi aslında siyasete de yansıyor Ramazan Bey. Bunu son seçimlerde, seçim öncesinde, seçim sonrasında görmüştük. Hatta seçim sonuçlarını elimize aldığımızda özellikle aşırı solcuların ve aşırı sağcıların geldiği son noktayı düşündüğümüzde tabii ki sosyal konuların, göçmen konularının, düzensiz sığınmacıların etkisi olsa da ekonomik anlamda da çok ciddi bir etkisinin olduğunu biz yayınlarımızda konuşuyorduk ve biz bunun gelebileceği yerleri, potansiyel tehlikeleri olabildiğince, dilimizin döndüğünce aktarmaya da çalışıyorduk Ramazan Bey. Ama maalesef tabii ki bu sosyal hayata da yansıyor. Aşırı sağcıların, aşırı solcuların potansiyel tehlikeleri Alman halkında, Alman İçişleri Bakanlığı'nda ciddi bir karşılığı var. Son olarak size bunu da sormak istiyorum. Özellikle son bir yılda aşırıcıların diyebiliriz buna %26 arttığını görüyoruz. Suçlardan bahsediyorum Ramazan Bey. Bunu nasıl yorumlarsınız? Ekonomik gelişmelerden ziyade bir de sosyal hayatta bu aşırıcıların diyebiliriz. Böyle bir sıkıntısı da söz konusu. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Almanya'da var olan bir ekonomik kriz hep örtbas edildi. Bu neyin üzerinden gidildi? Ülkede yaşayan Filistinliler, Müslümanlar, çok daha önce gidecek olursak Türkler ve bir şekilde popülist siyaset yapıldı denilebiliriz.
Evet.
Ama buna eş zamanlı paralel olarak Almanya'nın kendi iç sıkıntıları vardı. Ekonominin yanı sıra siyasi anlamda ve sosyal yaşantıda birlikte yaşamada ciddi sıkıntılar yaşayan bir Almanya'dan bahsediyoruz. Hani bir tabir vardır ya, klişe, Almanya eski Almanya değil, gerçekten öyle. Hem toplumsal anlamda hem de finansal anlamda diyebiliriz.
Bunu kendileri de söylüyor Ramazan Bey. Hem Bundestag'da hem de devlet raporlarında bunu biz de rahatlıkla okuyabiliyoruz dediğiniz gibi.
Tabii, aynen öyle, aynen öyle ve artık tartışmaya açmış bulunuyorlar. Yani hükümet kuruldu, şurada bir ay bile olmadı ama son anketlere baktığımızda aşırı sağ partilerin şu an birinci sırada olduğunu görüyoruz ve geçtiğimiz gün içerisinde İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir rapor sunumuna değinecek olursak 2024'te siyasi suçlar rekor seviyeye ulaştığını görüyoruz. %40 oranında arttığını görüyoruz. Yani geçtiğimiz yıl içerisinde 84 bin Almanya içerisinde siyasi suç işlenmiş. Bunun aşırı sağ kaynaklı suçlarının 43 bin olduğunu belirtebiliriz. Bu da bir önceki döneme göre %47,8 olduğunu görüyoruz. Aşırı sol kaynaklı suçlarda da artış var. Yani 9 binin üzerine çıkmış bu. Yani şunu bahsediyorum Uğurcan Bey. Yani Almanya'da sadece bir aşırı sağ sıkıntısı yok. Bir aşırı sol sıkıntısı da var.
Evet.
Yıllarca Alman siyasiler, Alman meslektaşlarımız, Alman uzmanlarımız böyle parmak sallayarak batıdan doğuya sizin ülkelerinizde kutuplaşma var, sizin ülkelerinizde siyasi özgürlük veya sosyal özgürlük yok diyen bu vatandaşlar artık kendi kümeslerine baktıklarında kendi yapmış oldukları yorumlarla yüzleşmiş oluyorlar. Yani bu sıkıntılar Batı'da daha da devşirildiğini görüyoruz veya hortladığını görüyoruz. Doğru tabir bu. Şiddet içeren suçlarda %15,3'lük bir artış var. Nefret içeren suçlarda ise yine artı %28 görüyoruz. Burada da 21 binin üzerinde bir rakam seziyoruz. Yine rakamlardan devam edecek olursak hep Alman siyasilerden klasik cümleler duyuyoruz. İslam, Müslümanlar bu ülkenin bir parçası, camiler değerlerimiz içerisinde yer alıyor. Ama aşırı sağ ve aşırı soldan farklı serzeniş sesler geliyor burada. Onunla ilgili de rakamlarım var. İslam karşıtı içeren suçlarda %26,3'lük bir artış var. Yani 1848 suç işlenmiş ve camilere yönelik suçlar ise 79 adet olarak kaydedilmiş 2024'te. Bu bir önceki yılda 70 civarındaydı. Yani madem Müslümanlar bu ülkenin bir parçası, Türkler bu ülkenin bir parçası, bu ülkeye bir katma değer sağlıyorlar. Ülkenin genç nüfusunda ciddi bir potansiyel alan Müslümanlardan bahsediyoruz. Herkes gibi vergi veren Müslümanlardan bahsediyoruz. En az 60 yıldır bu ülkede yaşayan Müslümanlardan bahsediyoruz. Yani bu toplumun bir parçası olduklarını artık kabullenmeleri gerekiyor. Tabii buna paralel olarak da yeni İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt'ten de bir açıklama geldi. Aşırı sağıyla ciddi bir şekilde mücadele etmemiz gerekiyor. Ülkemizde bir kutuplaşma var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor dedi. Bir de güvenlik sorunumuz var. Bunu da halledeceğiz dedi. Yani olayı total bir şekilde özetleyecek olursak Almanya eski o parlak günlerini mumla arıyor diyebiliriz.
Kesinlikle Ramazan Bey, biz de yayınlarımızda olabildiğince aşırıcı partilerin, oluşumların, sivil toplum kuruluşlarının aslında orada yaşayan Müslümanlara, göçmenlere, hatta bütün insanlara getirebileceği tehlikeleri, potansiyel tehlikeleri Olabildiğince konuşmaya çalışıyoruz. Sadece biz değil tabii Anayasayı Koruma Teşkilatı da siyasetteki temsilcileriyle alakalı kararlar da alıyor, tespitlerde de bulunuyor. Tabii bunun raporlara yansıması, istatistiklere yansıması aslında konuştuğumuz konunun ne kadar doğru olduğunu, potansiyel tehlikelerin orada yaşayan bütün insanlar için ne kadar büyük bir zarar verebilme potansiyeli içerdiğini biz de buradan gözlemliyoruz Ramazan Bey. Çok teşekkür ediyoruz size. Bize Almanya'nın gerçek gündemini aktardınız Ramazan Bey. Berlin'e, Almanya'da yaşayan bütün Türklere selamlarımızı gönderiyoruz.
Memnuniyetle teşekkür ediyorum. Berlin'den de anavatana sevgiler, saygılar.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, bir sonraki durağımız Balkanlar olacak. TRT Üsküp muhabiri Esra Hasip ile de Balkanlar gündemini konuşacağız. Esra Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Esra Hanım, Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesini Macaristan'da düzenledi, toplandı diyebiliriz. Başkent Budapeşte'de bir araya geldi liderler. İzlenimleriniz neler, nasıl geçti zirve?
Yaklaşık 175 milyonluk nüfusu ve 4,5 milyon kilometre karelik bir coğrafyası bulunan Türk dünyasının önemli teşkilatlarından biri Türk Devletleri Teşkilatları ve bunun gayri resmi devlet ve hükümet başkanları gayri resmi zirvesi Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de gerçekleşti. Dün yapıldı söz konusu zirve.
Evet.
Aslında bu teşkilata 5 üye var. Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan ve Özbekistan, ama gözlemci üye sıfatında olan ülkeler var ki bunlar Macaristan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ve ilk kez bu zirve teşkilatın gözlemci üyelerinden birinin topraklarında gerçekleşiyor. Bu anlamda da önemli, sembolik bir önemi de var. Bu yılın teması Doğu ile Batı'nın buluşma noktası olarak belirlendi. Tüm ülkelerden, özellikle 5 üye ülkeden devlet başkanları, Macaristan tarafındaysa Başbakan Viktor Orban katıldı ve onun ev sahipliğinde gerçekleşti zirve. Yaklaşık 70 milyar dolarlık ticaret hacminin artırılmasına yönelik işbirliği olanakları görüşüldü. Diğer taraftan ulaştırmadan enerjiye pek çok farklı alanda yatırım imkanları değerlendirildi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurumsal yapısının güçlendirilmesine ilişkin bugüne kadar yürütülen çalışmalar gözden geçirildi. Liderler öncelikli alanlarda işbirliğini pekiştirmek, ortak bölgesel ve küresel meselelerde görüş alışverişinde bulunma fırsatını da elde ettiler. Zirvenin sonunda bir bildiri de imzalandı. Hem ortak vizyonunu hem de bundan sonra atılacak adımları belirleyen bir bildiri Budapeşte bildirisi kamuyla paylaşıldı. Önemli kararlar var. Onlardan da bahsetmek gerekirse öncelikle Nevruz Bayramı Türk dünyasının ortak bayramı olarak kabul edildi.
Özbekistan'ın Türk Kültür ve Miras Vakfı'na katılması, Macaristan Temsilcilik Ofisi'nin icra müdürünün atanması aslında Macaristan da burada önemli. Avrupa Birliği ile Avrupa ile Türk dünyasını birleştirebilecek bir köprü konumunda, önemli bir ülke konumunda. Sadece işte sembolik açıdan değil, bu teşkilatın işlevselliğinin artırılması anlamında da önemli bir üye aslında, gözlemci de olsa önemli bir üye. Buraya işte icra müdürünün atanması da karara bağlandı. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türk Akademisi'ne gözlemci statüsü verilmesi de kararlaştırıldı. Zirve çerçevesinde bir ödül töreni de vardı. Bu kapsamda Profesör Doktor Aziz Sancar'a, Türk bilim insanı, Nobel ödülü sahibi Aziz Sancar'a Uluslararası Alişir Nevai Türk Devletleri Teşkilatı ödülü takdim edildi. Elbette bilim dünyasına olan katkılarının yanı sıra Türk kimliğine, Türklerin, Türk birliğine ve değerlerine sahip çıkması nedeniyle de bu ödüle layık görüldüğünü söyleyebiliriz.
Hı hı.
Türk Devletleri Teşkilatı bölgesel bütünleşme ve küresel işbirliği açısından da önemi günden güne artarak ortaya çıkan bir platform. Budapeşte'deki zirvede de üye ve gözlemci devletler arasında da bu birlik ve beraberliğin, dayanışmanın pekiştirilmesi anlamında önemli bir zirveydi. Bundan sonraki zirve, Devlet Başkanları Zirvesi 12.si Azerbaycan'da gerçekleştirilecek.
Evet Esra Hanım, bütün bilgileri verdiniz aslında zirveye dair. Tekrar hatırlatalım. Bir sonraki zirve Azerbaycan'da düzenlenecek. Balkanlar gündemine de geçecek olursak geçen haftalarda Konsey Başkanı Antonio Costa'nın, Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa'nın ziyaretini değerlendirmiştik Esra Hanım. Yine bir ziyaret gerçekleştirecek. Bu sefer Yüksek Temsilci Kaja Kallas Balkanlar turuna çıkıyor. Sırbistan, Kosova ve Kuzey Makedonya'ya gidecek. Gündemi neler olacak Esra Hanım?
Avrupa Birliği'nin dış politika ve güvenlikten sorumlu yüksek temsilcisi Kaja Kallas aslında göreve gelişinin ardından bu ikinci Balkanlar ziyareti, Nisan ayında da bir ziyaret gerçekleştirmişti.
Evet.
Arnavutluk, Karadağ ve Bosna Hersek'e gitmişti. O zaman aslında eleştirilmişti. Neden bu tura diğer ülkeler dahil edilmedi diye. Çünkü Kuzey Makedonya, Sırbistan ve Kosova Avrupa Birliği yolunda özellikle sıkıntıları olan, kendi aralarında da sorunları olan ülkeler, dolayısıyla acaba bu gündemin dışında mı, AB gündeminin dışında mı tutuluyor şeklinde eleştiriler olmuştu. Ama bu ikinci ziyarette de söz konusu üç ülkeyi ziyaret ediyor Kaja Kallas. Bugün başlayacak ziyaretini ilk olarak Sırbistan'la, Belgrad'da Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'le bir araya gelecek. Başbakan Đuro Macut'la, Meclis Başkanı'yla, siyasi partilerin temsilcileriyle, özellikle muhalif partilerin temsilcileriyle ve öğrencilerin temsilcileriyle bir araya gelecek. Bu önemli aslında. Sırbistan'da hala aylardır 2024 Kasım'ından bu yana devam eden Protestolar var. Aslında dozu da giderek artıyor. Öğrenciler taleplerini sürekli olarak dile getiriyorlar. Son olarak Cumhurbaşkanı Vučić dün yaptığı bir açıklamada bu öğrencileri terörist olarak, daha doğrusu protestocuları terörist olarak nitelendirdi. Yani iki taraf arasında ki ipler iyice gerilmiş durumda. Avrupa Birliği de zaman zaman bu yönde eleştirilerde, diyalog çağrılarında bulunuyor. Bu anlamda Sırbistan'da yapacağı görüşmeler önemli. Özellikle bu ülkenin Avrupa Birliği yolunda, müzakereleri yolunda, atılacak adımlar yolunda birliğin takınacağı tavır anlamında da, bu yönde verilecek mesajlar anlamında da önemli. Çünkü Kosova'yla da zaten diğer taraftan ülkenin sıkıntılı devam eden bir müzakere süreci var ki kimi ülkeler Kosova'yla normalleşme yolunda ciddi adımlar atılmasının, yani ilişkilerin tesis edilmesinin AB müzakerelerinde bir ön koşul olarak Sırbistan'a sunulması gerektiğini de zaman zaman dile getiriyorlar. Bu anlamda Sırbistan ziyareti de önemli. Hemen akabinde zaten Kosova'ya geçecek. Orada da hem siyasi temsilcilerle temasları olacak, yetkililerle temasları olacak, hem de sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya gelecek. Diğer taraftan Avrupa Birliği'nin hukukun üstünlüğü misyonu Kosova'daki EULEX yetkilileriyle görüşecek.
Kosova demişken Esra Hanım, belirsizlik devam ediyor mu bu arada meclis oturum seçiminde?
Burada Kosova'nın, evet, o da devam ediyor. Bununla da ilgili büyük ihtimalle özellikle Kaja Kallas'ın ziyaretinde de ciddi mesajlar verilecektir. Az sonra onunla da ilgili birkaç bilgi verelim. Bu arada KFOR'un, yani NATO'nun Kosova'daki barış misyonunun yetkilileriyle de bir araya gelecek. Yani güvenlik aslında önemli noktalardan bir tanesi. Keza son durağı olan Kuzey Makedonya'da da Kaja Kallas geçtiğimiz Kasım ayında Kuzey Makedonya ile AB arasında imzalanan güvenlik ve savunma işbirliği alanında imzalanan ikili anlaşmanın ilk diyalog toplantısını gerçekleştirecek. Kuzey Makedonya'nın beklentisi de aslında geçtiğimiz hafta Costa'nın yaptığı ziyarette de bu dile getirilmişti ama acaba bu durağan pozisyondaki Kuzey Makedonya'nın AB sürecinde bir ilerleme, bir yeşil ışık yakılacak mı? Çünkü Bulgaristan vetosuyla ülke karşı karşıya, anayasa değişikliğini talep ediyor Bulgaristan ama Kuzey Makedonya'da buna yanaşmıyor.
Evet.
İstediği şey aslında Kuzey Makedonya'nın Avrupa Birliği tarafından eğer bir anayasa değişikliği yaparsa Kuzey Makedonya, bunun artık Avrupa Birliği üyeliği yolunda son taviz olacağı yönünde bir garanti talep ediyor. Çünkü Başbakanın da geçtiğimiz hafta dile getirdiği gibi bugüne kadar aslında belki de hiçbir ülkeye yapılmayan bir dayatma yapıldı. Ülke anayasasını, bayrağını, hatta ismini bile değiştirdi. Makedonya Cumhuriyeti'nden Kuzey Makedonya Cumhuriyeti olarak değiştirdi.
Evet.
Dolayısıyla artık bu talebin son olacağı yönünde bir garanti olmasını istiyor. Bu anlamda AB tarafından verilecek mesaj, bu yüz yüze görüşmelerde verilecek mesajlar önemli. Kosova'da da evet ciddi bir siyasi belirsizlik var. Aslında haftalar, aylardır sürüyor, haftalardır da değil, 9 Şubat'ta gerçekleşmişti genel seçimler.
Hı hı.
Aylar geçmesine rağmen meclis hala oluşturulamadı. İktidar Partisi, daha doğrusu seçimi önde bitiren, şu an itibariyle iktidar partisi demek de pek doğru değil. Çünkü hükümeti kurma görevi evet o partiye verilecek ama oylar çok da fazla değil.
Henüz kurulmadı.
Başbakan Albin Kurti'nin partisi Kendin Karar Al Hareketi hala meclis başkanı adayında ısrarla Albulena Haxhiu, Adalet Bakanı olarak görev yapan mevcut kabinede Haxhiu'yu öneriyor ama muhalefet partileri buna yanaşmıyorlar. Seçimler zaten 15 Nisan'da bu meclis başkanının seçim süreci başlamıştı. Ama yeterli oya ulaşamayınca bu kez iktidar partisi
Evet.
gizli oylamayla bu seçimin yapılmasını talep etti. Bu da aslında muhalefet tarafından çok ciddi tepki çekti. Bu seçimin yapılabilmesi için geçici bir komisyon kurulması gerekiyor mecliste ve her oturumda 2 günde bir toplanıyorlar, 48 saatte bir. Her oturumda oturum başkanı partilerden söz konusu komisyona üye önermesini talep ediyor ama muhalifler buna yanaşmıyorlar. Yani aday önermiyorlar komisyonu. Dolayısıyla birkaç dakika içinde oturum sonlanmış oluyor. Muhalifler adayı değiştirmesini istiyor başbakandan. Ama oradan gelen yanıt da eğer benim hükümeti kuramayacağımı, bir kez daha kuramayacağımı düşünüyorsanız bu sürecin önünü açın, meclis başkanını seçin.
Hı hı.
Sonrasında zaten eğer hükümeti kurmayı başaramazsam siz iddialarınızı da kanıtlamış olursunuz ama buna bir şans verin şeklinde bir söylemi var iktidarın. Dolayısıyla iş hali hazırda çıkmazdı ama Anayasa Mahkemesi'ne konu taşındı. Muhalefet Partisi Kosova'nın Geleceği Partisi diğer muhalif partilerin milletvekillerinin imzasıyla bu süreci değerlendirmesi için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Yani süreç başladıktan, oylama süreci başladıktan sonra sistemin değiştirilmesi, yani gizli oylamaya geçilip geçilemeyeceği yönünde bir yorum talep etti.
Evet.
Diğer taraftan her 48 saatte bir toplanarak aslında meclisin itibarının da düşürüldüğü ve dolayısıyla meclis başkanı seçilene kadar, hükümet kurulana kadar buna da bir çözüm bulunması yönünde de bir görüş talep ettiler Anayasa Mahkemesi'nden. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani de devreye girdi. İstişare için parti başkanlarını, daha büyük parti başkanlarını bir araya getirmişti geçtiğimiz hafta.
Yaptığı açıklamada asgari düzeyde çözüm bulunması için siyasi partilerden asgari düzeyde irade olduğunu söyledi. Bazı erken seçim talepleri de gündeme getiriliyor zaman zaman, onu da değerlendirdi. Bunun öncelikli yolunun meclisin kurulması olduğunu söyledi. Çünkü seçimi alacak, erken seçim kararını alacak kurum da zaten meclistir. Önce meclisin kurulması, sonra gerekiyorsa erken seçime gitme kararı alınabileceğini söyledi. Bu durumun aslında işlevsel bir meclisin kurulamaması, işlevsel bir hükümetin de kurulamaması, çünkü geçici bir hükümet söz konusu hali hazırda, görev süresi dolmuş bir hükümet. Bunun kuvvetler ayrılığını, güçler birliğini tehlikeye attığı yorumunda bulundu. Ayrıca uluslararası planda da Kosova'nın imajını zedelediğini söyledi. Eğer yakın zamanda siyasi partiler arasında bir uzlaşma sağlanamazsa anayasal yetki ve yetkileri çerçevesinde Anayasa Mahkemesi'ne çözüm için başvurabileceğini de açıkladı Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani.
Evet.
Ama dediğim gibi 19. Deneme bu arada gerçekleştirildi. Her iki günde bir toplanarak 19. denemede de başarısız oldular. Yarın yine bir oturum gerçekleştirilecek ama taraflar tutumlarını değiştirmiş değil. Dolayısıyla bu işin içinden nasıl çıkılacağına ilişkin bir ibare de yok, herhangi bir ipucu da yok halihazırda.
Esra Hanım, Kuzey Makedonya'da önemli iki etkinlik haberimiz var fakat süremizin sonuna geldi. Bugün bir virgül koyalım dilerseniz. Önümüzdeki bağlantıda hem bu etkinlikleri hem de 20. denemede Kosova'da mecliste bir anlaşma sağlandı mı? Bunun da değerlendirmesini yapalım.
Evet.
Hem de Kaja Kallas'ın ziyaretinin ardından neler konuşulduğu bölge ülkelerinde tekrar bunun da değerlendirmesini yapmış olalım. Çok teşekkür ediyoruz size Esra Hanım. Bizim için detaylı bir Balkanlar gündemi değerlendirmesi yaptınız. Bütün Balkanlara, bölgeye selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Almanya'da yaşanan son gelişmeleri ve Balkanlar gündemini değerlendirdik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.